Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İmamoğlu'nu köşeye sıkıştıran belgeler, İBB ihalesinden bir günde büyük vurgun. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yakınlığıyla bilinen Vahreyn lakaplı sosyal medya fenomeni Ahmet Sonuç Twitter hesabından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki akçeli bir ihaleyi deşifre etti. İBB'nin 21 milyon TL'lik bir ihaleyi İSPAK'a devretti, İSPAK'ın da bu ihaleyi 15 milyon TL MAF Bilişim ve Yazılım şirketine devrettiğini söyleyen Vahreyn aynı şirketin aynı gün 10 milyonluk farklı bir ihale aldığını da söyledi. Melih Geçek ve Tuncay Yılmaz isimlerine de dikkat çeken Vahreyn, söz konusu isimlerin Ekrem İmamoğlu ile ilişkisine değinerek, ahbap, çavuş ilişkisi bitecek, liyakat gelecek söylemleri dillerden düşmüyor fakat ne hikmetse bu liyakatlı bireyler hep aynı çevreden çıkıyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.